Merhaba.
Ha, merhaba Gül Hanım.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Sağ ol, çok mersi. Çok teşekkürler.
Ben size sormak istediğim bir iki soru var. Bu arada ben kendimde şunu fark ettim.
Son
Çok uzun yıllardır annem çünkü çok kiloluydu benim. Öldüğünde de 120 kilonun üzerindeydi belki ve ansızın kahve içerken bir anda kalp büyümesi teşhisiyle vefat etti.
Evet. Evet.
Ben zaten bunun travmasını uzun bir süre yaşadım. İşte antidepresanlar aldım vesaire. Kendimde şöyle bir şeyi keşfettim. Annem gibi olur muyum korkusu vardı.
Evet.
Ama bakıyorum mesela kendimi bildim bileli evde detoks sularım sürekli işte bir işte pilatestir, spordur, fitness'tır çalışmalarım sürekli bir atraksiyon halindeyim.
Tamam.
Tabii bilgi karışıklığı da muhtemelen oluyor olabilir bu arada. Birçok yerden işte uzun zaman önce de çok uzun zaman önce de kilo ile ilgili takıntı olmuştu bende artık. Şimdi çok uzun zamandır hiçbir şey yapmıyorum mesela kilo ile ilgili. Kilom hiç oynamıyor. Yani yukarı da çıkmıyor, aşağı da inmiyor. Dedim ki uzun zamandır ben boşu boşuna mı bu kadar kendimi aç bıraktım, işte uzun soluklu diyetler yaptım vesaire yaptım. Çünkü bir takıntı haline gelmişti. Belli bir kotanın altına hiç inmiyor kilo. Hep aynı yerde. Çıkmıyor da inmiyor da. Çok enteresan. Yani dünyanın yemeklerini yiyorum, içiyorum artık alkol de alsam vesaire. Yani öyle bir algı oluştu bende. Burada ben şunu öğrenmek istiyorum. Yani belli bir kotanın altına düşmüyor dedim ya, ne yaparsam yapayım. Yani enerji çalışmalarında da işte bir takım değersizlik duyguları keşfedildi vesaire. Ama belli bir kotanın altına hiç inmedi kilo. Örnek veriyorum 66'nın altına hiç inmiyor. Ne yapar?
Şimdi şöyle inmek mi istiyorsunuz?
Evet.
Ha.
Neden inmediğini merak ediyorum. Çok enteresan.
Ama şu anda aldığınız enerjiyle tükettiğiniz enerji dengeli ki o kiloda kalıyorsunuz. Yani siz 66'nın altına inmekle ilgili yani bir defa kilo almanın vermenin tek bir matematiği var. Başka bir matematiği yok. Uzun süre alınan enerjiden daha fazlasını tüketmek. O kilo verdirir. Uzun süre tüketilen enerjiden daha fazla almak kilo aldırır. Bu işin matematik kısmı. Ama bu matematiğe sebep olan inançlarımız var. Günlük hayatımızdaki inançlar.
Evet.
Yani demek ki senin inançların şu anda böyle olmayı, böyle kalmayı, bu şekilde yani bu kiloyu ne zamandan beri bu kilolusun?
Yani yaklaşık 5-6 yıldır hep aynı.
5-6 sene.
Ne yaparsam yapayım.
Evet. Ondan önce kilolu muydun?
Evet. Daha önce bir dönem almıştım, evet. Neden aldığımı bilmiyorum. Bir dönem almıştım. Sonra verdim. Ondan sonra da hep aynı kaldı kilo. Ama hep içimde bir annem gibi olur mu korkusu hep var.
Anladım. Zaten o korku seni kilo miktarını arttırmıyor yani. O korku. Şimdi bazılarında korku, yani bazılarında demek de şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Her şey etki tepki üzerine çalışır. Yani herhangi bir nesne cisime bir kuvvet uyguladığımızda zıt kutbunda da kuvvet oluşur. Yani sende zıt kutbunda bir kuvvet oluşmuş.
Dolayısıyla bazıları modeller annesini, bazıları annesini atıyorum doğru bulur ve böylelikle modelleyerek onun gibi olmasına sebep olabilir. Bazıları da annenin zıttında olmaya başlar.
Hı.
Yani şöyle söyleyeyim, bir Müslüman çocuğun oğlu cami hocası da olabilir, papaz da olabilir. İkisi de olabilir yani. Kutupta da olabilir.
Evet.
Etki tepkiden kaynaklanan bir yapı bu. Sen de doğal olarak hani annem gibi olmak istememe durumundan dolayı bir tür diyetler, şunlar bunlar uygulayarak kafanda zaman içerisinde oturtturmuşsun giriş ve çıkış dengesini. Ha, işte eğer zayıflamak istiyorsan o zaman çıkış dengesini arttırman gerekiyor. Yani enerji tüketimini arttırman lazım. Enerji tüketimi de hareketle, egzersizle mevcut.
Hareketi arttırmak gerek.
Yani ne yaparsam olmuyor diye bir şey imkansız bir şey. Çünkü bu iş matematiksel bir kavram. Mutlaka hareket tekrarı, miktarı ve şiddeti artarsa zınk erir gidersin yani. Ha, bunun altında yatan dirençler olabilir.
Evet.
Atıyorum senin kendi dirençlerin olabilir, korkuların olabilir, endişelerin olabilir. Bunları da yüzleşerek nötre edebildiğinde hızlanır. Yani şimdi bir A, hareketin tekrarı, miktarı ve şiddeti bu işi çözecek. Bu temel kanun. B, hareketin tekrarı, miktarı ve şiddetini durduran, harekete sokmayan, hareketsizliği arttıran durumu bir duygusal yapı yatabilir.
Hı hı.
Bu duygunun altında da herhangi bir deneyimlemiş bilgi, efendim korkuların, endişelerin, kaygıların gibi bir şey olabilir. Bunları nötre ettiğinde zaten hareket istem dışı gelir diye düşünüyorum.
Bunları kişi kendi kendine nötre edebiliyor mu peki?
Efendim? Bir saniye abi.
Bunları kişi kendi kendine nötre edebiliyor mu?
Tabii yüzleşerek kendisini yani doğru olduğuna inandığı, yüklediği anlamları geri almak manası bu. Bu inanılan, doğru olduğuna inanılan hani bu bilgilerin yani yanlış, yanıltıcı olduğuna ilgili kendi kendine ikna ettiğinde yüzleşme gerçekleşiyor zaten. Ve böylelikle de nötre etmiş oluyorsun. Ya büyük ihtimalle 66 mı dedin kilo?
Hı.
Ha?
Evet. Hı.
Ne olmak istiyorsun?
Yani örnek veriyorum. Neden 60 olmuyor? Orada bir 70 ile 65 arasında hep gidiyorum geliyorum.
Tamam. İşte sen bu şu anda bütün görüntün, bütün bulunduğun kilodan zaten memnuniyetin var ki bilinçaltında bunu ikna etmişsin ya bu kilo iyi diye. Sen şimdi istediğin kilo başka bir şey, inandığın kilo başka bir şey. Bu inandığın kilo. İstediğin kilo ise yine kararsızsın. Ben soruyorum ne istiyorsun onu da bilmiyorsun. Diyorsun ki şöyle olsa iyi olur, fena olmaz falan. Yani daha henüz istediğin bile net değil.
Yani neden 65 zaman sabit kalamıyorum? Bu kadar uğraşmama rağmen.
Neye? Sabit kalamıyorsun.
Sabit kalamıyor tabii. Arada hep gidiyor geliyor.
İşte onu anlatıyorum. Yani bilgi, yani inanmak başka bir şey, bilmek başka bir şey. Sen mesela diyelim ki kaç kilosun şu anda? Ben onu da fikirli 66.
Şu anda 66-67 civarı.
Heh. Senin hedefin ne diye sorabilir miyim? Kaç kilo olmak istersin?
Mesela 60 neden olamıyor? Bu kadar uğraşmama rağmen yani.
60 mı senin hedefin? 60 mı olmak istiyorsun?
Evet. Evet.
Heh, o zaman şöyle söyleyeyim. İki tane sebebi var bunun diyorum. Birisi matematik. Yani hareketin tekrar miktarı şiddetini arttırman lazım. Pilatesle olmaz bu işler.
Her gün bir saat düzenli kardiyom var mesela. Yani şöyle benim zaten spa merkezi işletiyorum ve fitness'ım, havuzum, her şeyim var. Yani öyle bir imkanım da var. Çalışma saatleri arasında mutlaka.
İşte o hareketin demek ki kardiyonun şiddeti, kuvveti yetersiz kalıyor aldığın günlük enerjiyle alakalı. Yani uzun vadede bu eşit aşağı yukarı, eşitlenmiş.
Hmm,
Zaten bunu yapmasan kilo alacaksın yani anlamına da gelir.
evet,
Onu da söyleyeyim.
belki de, tabii. Bu kadar
Yani aldığın enerjiyle tükettiğin enerji şu anda dengeli, şey yapamıyorsun. Benim tavsiyem enerji alımı üzerinde, yani diyettir, detokstur, işte beslenmeyi değiştirmek, düzeltmek. Bunlar da çok fazla oynamamak gerekir. Bunlar da çok fazla oynadığımız zaman beslenmeyle ilgili enerji alım miktarını zaman içerisinde farkına varmadan arttırıyoruz. Dolayısıyla ne yiyorsak yiyelim ama bedenimizin ihtiyacı kadar beslenip geçinelim.
Hı,
Biz daha çok zihnimizi hareketin çeşitlerine, tekrarına, miktarına ve şiddetine odaklanmalıyız.
hareket.
Bunlardan dördünden biri işin sırrı. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Ben bu arada kitapları aldım.
Yani
İlk daha başladım tabii daha çok yeni. Sizin dört tane kitabınızı daha yeni sipariş verdim. Orada da hareket öneminden vesaire bahsediyor.
tamam.
Muhtemelen herhalde o da çok etkili olur diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten problem diyetisyenler zaten. Beslenme uzmanları. Bunlar bizim kafalarımızı yıllarca dağıttılar.
Çok evet,
Allah bullak ettiler.
çok bilgi karışıklığı oldu.
Efendim?
Bilgi karışıklığı oldu. Yani öbürü bir şey söyledi, öbürü bir şey söyledi.
Aynen. Aynen. Bakın çok basit söyleyeyim. Siz iş kadınısınız, anlarsınız. Borca girmek istiyorsanız para harcayacaksınız.
Evet.
Eğer paranızı borca girmeyerek bankada paranızı geliştirmek istiyorsanız gelirinize yöneleceksiniz. Yani gelir. Bu kadar basit. Şişmanlar bunu bir türlü anlayamıyorlar. Yani para harcamasını bilmiyorlar. Hep gelir. Dolar mı gelsin, mark mı gelsin? Yani hep şeyin peşindeler. Şu kadar kalori, şunu mu yesem, bunu mu yesem?
Oldu.
Yani şunu yiyip bunu yiyeceğim fikirle stoktaki enerjiler azalmaz.
Evet.
Ne harcarsam diye düşünürsek, nerede ben bu parayı harcarım, nasıl tüketirim, mobilyamı yeni mi alayım, işte ne yapayım parayla derseniz, orada kafanız o istikamette olursa bir süre sonra para harcamaya başlarsınız. Aynı mantık burada geçerli. Beslenmeyle kafa yoracağınıza hareket ve hareketlilikle kafa yormaya başlayınca beyninizin nörolojik kısmı da değişiyor. Yani Ağ dediğimiz sinaps ağları değişiyor.
Evet, evet. İkna oldu.
Bilinçaltındaki inanç sistemleri değişiyor. Yapı tamamen değişiyor. Ve siz hareketli insana dönüşüyorsunuz. Zaten şişmanlar hareketsiz, zayıfların hepsi hareketli insanlar. Yani yerinde durmayan insanlar. Yani oradan bakabilirsiniz. Ama şişmanlar daha az yiyor. Zayıflar daha çok yiyor. Yani.
Daha fazla yiyor. Evet, doğru.
Ama işte hareketten kaynaklanıyor o. Ama bir türlü kilolar buna inanmıyor. Kilolar illaki ne yemezsem zayıflarım fikriyle kavga ediyorlar, durup taşınıp orada çözmeye çalışıyorlar. Bunu da kim öğretti bize? Diyetisyenler öğretti. Mesela benim kurumumda da diyetisyenler var.
Evet.
Ama benim kurumumdaki diyetisyenlerim hiçbir şekilde gıdaların ya emek kilo aldırdığına ya verdirdiğini anlatmazlar. Enerji alımına neden olur gıdalar derler. Önemli olan tüketmek. Yani aldığın enerjiyi tüketemiyorsan problem var.
Evet.
Ha.
Hareketi, tamamen hareketi arttırmak lazım.
Harekete odaklanacağız. Harekete. Yemeği unutacağız, harekete odaklanacağız. Zamanla da kaybolup gidiyor kilo. Hareket ettikçe karın acıkınca yiyorsun. Yemek hepimizin hakkı. Yemeliyiz zaten.
Peki çok teşekkür ederim değerli.
Tamam mı? Oldu. Ben teşekkür ederim.